Emrah Çapkur'la beraberiz. Emrah'cığım, kısaca kendini ve meslek hayatını bir özetler misin bize?
Evet Erkan Bey, ben Emrah Çapkur, Bahçeşehir'de salonum. 2 yıldır aynı adreste işletme yapıyorum. Bugün Color Crafts etkinliğiyle buradayız. Çok mutluyuz. Canlı, parlak, güzel renkler yapacağız burada. Hepimiz heyecanlıyız.
Peki ProTeam ekibi içerisinde olmak hakkında neler söyleyeceksin?
ProTeam ekibinde olmak benim için çok gurur verici. Çok mutluyum böyle bir platformda olduğum için. Tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve hepsi bir aile gibi olduk artık burada. Herkese başarılar diliyorum.
Müşterilerine ne mesaj vereceksin bu ProTeam Schwarzkopf işbirliğinin ardından?
Buradan sonra yani artık mesleki anlamda tabii ki bakış açımız daha da değişiyor. Daha yaratıcılığımız artıyor. Daha farklı tonlar, daha farklı renkler artık salonlara girmeye başlayacak bu etkinlikten sonra. Müşterilerimize bunu bizden görüp, sizden görüp bu şekilde tüm kuaför dostlarımıza da aktarmış olacağız bunu.
Son sorum, kuaförlük senin için neyi ifade ediyor?
Kuaförlük benim için yaratıcılık, özgürlük, renkler, renkler dünyası, yani içimizdekini dışarı yansıtmak, sanat, doğa, her şey var. Özellikle Schwarzkopf'ta bunu çok güzel yaşadık. Çünkü biliyorsunuz doğaya dönüş ve geri dönüşümle ilgili çok iyi bir proje başlattılar. Biz de bunun içinde olduğumuz için çok mutluyuz.
Harika. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.